Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytanı Allah'tan başka tanrı yoktur, Muhammed onun elçisidir sözüyle çökertin. Çünkü şeytan bu sözle sizin üzerinize çokça binip aşırı yük yükleyerek eşeğinizi çökerttiğiniz gibi çöker buyurmuştur. Ey cemaat! Şeytanlarınızı sırf bu sözü söyleyerek değil, bu sözünüzde samimi olarak çökertin. Tevhid, insan ve cinlerden olan şeytanları yakar. Çünkü kelime-i tevhid, şeytanlar için bir ateş, tevhid ehli içinse bir nurdur. Sahte tanrılar kalbinde cirit atarken sen nasıl Allah'tan başka tanrı yoktur diyebiliyorsun? Allah dışında güvendiğin ve dayandığın her şey senin putundur. Kalbin şirk içindeyken kelime-i tevhidi dilinle söylemen sana bir yarar getirmez. Kalbin pisken kalıbının temizliği bir işe yaramaz. Tevhid ehli şeytanı çökertir. Şirk koşanı ise şeytan çökertir. İhlas sözlerin ve işlerin özüdür. Çünkü söz ve işler ihlastan uzak olunca özü olmayan bir kabuğa döner. Kabuksa yakılmaktan başka bir işe yaramaz. Sözümü dinle ve uygula. Çünkü benim sözlerim senin tamahkârlık ateşini söndürür, nefsinin direncini kırar. Tabiat ateşinin alevlendiği bir yerde bulunma ki dinini ve inancını yok etmesin. Tabiat, nefsin arzuları ve şeytan coşup kabarır da dinini, inancını yok eder. Bu yaldızlayıcı, yapmacık davranan ikiyüzlülerin sözlerine kulak verme. Çünkü insan tabiatı yapmacık ve yaldızlı sözlere çabuk kanar. Mayalanmamış ve tuzlanmamış hamur gibi olan heves, yiyenin midesini ağrıtır ve evini başına yıkar. Bu ilim kitap sayfalarından değil, Allah erlerinin ağzından alınır. Peki kimdir bu erler? Onlar Allah'tan korkarak günahları bırakan, peygamberlere mirasçı olan, marifet sahibi, bildiğini pratiğe döken ve yaptığı işlerde ihlaslı davrananlardır. Takva dışındaki her şey bir kuruntu ve işe yaramaz bir şeydir. Velilik ve yakınlık her iki cihanda takva sahibi olanlara aittir. Temelde üzerine inşa edilen binada dünya ve ahirette onlara aittir. Allah kulları içinden takva sahibi olan, işini güzel yapan ve sabredenleri sever. Senin sağlam bir zekan olsa onları tanır, sever ve onlarla birlikte olurdun. Zeka ancak Allah'ı tanımakla sağlam olur. Bundan dolayı Allah'ı tanıyıp iyiyi, sağlamı seçebilecek bir duruma gelinceye kadar zekana güvenme.
Gözünü haramdan sakın. Nefsini arzularından uzak tut. Onu helal lokma yemeye alıştır. İçini Allah'ı her an hatırda tutarak, dışını da sünnete uyarak koru. Bunu başarabilirsen senin doğruyu bulan sağlam bir zekan olur ve Allah'ı gerektiği gibi tanıyabilirsin. Ben kalplere ve akıllara seslenirim. Nefisle, tabiatla ve adetlerle benim işim olmaz. Onların benim katımda hiçbir değeri yoktur. Oğlum, ilim öğren ve ihlaslı ol ki ikiyüzlülüğün ağından ve bağından kurtulabilesin. İlmi insanlar ve dünya için değil, sırf Allah için iste. İlmi Allah için istediğinin işareti emirlere uyup yasaklardan kaçınmandır. Her an Allah'ı gözetir, nefsini onun için alçaltırsın. İnsanlara karşı alçak gönüllü olur, ellerindekine göz dikmez ve ihtiyacını onlardan istemezsin. Allah için dostluk ve düşmanlık edersin. Çünkü Allah'tan başkası için dostluk kurmak, düşmanlık, ondan başkasına güvenmek, yokluk, onun yolundan başka bir yere mal bağışında bulunmaksa yoksunluk demektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, iman iki eşit parçadan oluşur. Biri sabır, diğeri şükürdür buyurmuştur. Sıkıntılara sabretmiyor, nimetlere şükretmiyorsan gerçekten inanmıyorsun demektir. Müslümanlığın özü gönülden teslim olmaktır. Allah'ım, kalplerimizi sana tevekkül etmekle, itaat etmekle, seni anmakla, tasarruflarına rıza göstermekle ve seni tevhid etmekle canlandır. Kalplerinde bu hayatı taşıyan erler yeryüzüne dağıtılmış olmasa siz yok olup giderdiniz. Çünkü Allah azabını onların duasıyla dünya halkının üzerinden kaldırır. Peygamberlik görünüşte kalkmışsa da özü bakımından kıyamete dek sürecektir. Böyle olmasa kırklar yeryüzünde hangi sebeple durur? Kalbinde peygamberlik niteliklerinden birini taşıyan kimse peygamber gibidir. Onların içinden bir kısmı Allah'ın halifeleri ve elçileridir. Allah üstadların yerine onların yamaklarını görevlendirmiştir. İşte bu sebeple Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alimler peygamberlerin mirasçılarıdır buyurmuştur. Onlar koruma, söz ve amel yönünden mirasçılardır. Çünkü eyleme dökülmeyen sözün, delille desteklenmeyen bir davanın hiçbir anlamı yoktur.
Oğlum, kitaptan ve sünnetten ayrılmamanın, onları hayata geçirmenin ve ihlasın ne demek olduğunu sana açıkladım. Ben sizin alimlerinizi cahiller, sahte zahitlerinizi dünya isteklileri olarak insanlara güvenip Allah'ı unutanlar olarak görüyorum. Allah'tan başkasına güvenmek lanetlenme sebebidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem lanetlidir. Kendi gibi bir yaratılmışa güvenen kimse lanetlidir buyuruyor. Başka bir sözünde ise bir yaratılmış eliyle yücelmeye çalışan kimse alçaktır buyuruyor. Yazık sana! İnsanların içinden çıktığın zaman yaratıcıyla birlikte olursun. O senin yararına ve zararına olan şeyleri bilir. Sen de sana ait olan şeylerle başkalarına ait olan şeyleri ayırırsın. Allah'ın kapısından hiç ayrılmayıp orada durmalı ve kalbinden sebepleri koparıp atmalısın. Böyle yaparsan dünyada ve ahirette iyilik görürsün. Bu insanları, riyayı, ahireti ve Allah'ın dışındaki herhangi bir şeyi kalbinde taşırken gerçekleşecek bir şey değildir. Tam anlamıyla gerçekleşmek bir yana, küçücük bir kısmı bile gerçekleşmez. Sabretmeyi bilmiyorsan senin dinin yok demektir. İmanının başı yok demektir. Peygamberimiz iman için sabır bedendeki baş gibidir buyurmuştur. Sabır, şikayetini hiç kimseye arz etmemek, sebeplere tutunmamak, sıkıntılardan kaçmamak ve başa gelen sıkıntının sona ermesini istememek demektir. Kul fakirlik ve ihtiyaç halindeyken Allah'a boyun eğip Allah'ın iradesi doğrultusunda onunla sebat eder, ibadet ederek ve çaba sarf ederek geceyi gündüze katarsa Allah ona rahmet gözüyle bakar. Onu ve ailesini hiç ummadığı bir yoldan zengin eder. Allah, kim Allah'tan çekinirse Allah ona bir çıkış kapısı yaratır ve hiç ummadığı yerden ona rızık verir buyurmuştur. Sen kan alıcıya, hacamatçıya benziyorsun. Başkasının içinden hastalığı çıkarıyorsun ama kendi içindeki hastalığı çıkartamıyorsun. Ben senin görünüşte bilginin, gerçekte ise bilgisizliğinin arttığını görüyorum. Tevrat'ta bilgisi artan kimsenin acısı da artsın yazılıdır. Peki bu acı nedir? Bu acı Allah'tan korkmak, ona ve insanlara karşı alçak gönüllü olmaktır. Senin ilmin, amelin, ihlasın, saygın ve mürşitler hakkında güzel düşüncen yoksa sen ne işe yararsın?
Tek kaygın dünya ve dünyalık olmuş. Yakında seninle dünya arasına bir set çekilecek. Tek bir şeyi kaygı eden Allah dostları nerede, sen neredesin? Onlar Allah'ı görünüşte gözettikleri gibi kalplerinde de gözetirler. Organlarını düzelttikleri gibi kalplerini de düzeltirler. Bunu yapınca da Allah onları nefsin arzularından tamamen uzaklaştırır. Kalplerinde tek bir arzu, Allah'ı sevme ve ona yakın olma arzusu kalır. Hikaye edildiğine göre İsrailoğullarının başına büyük bir sıkıntı geldi. Peygamberlerinin yanında toplandılar ve ona bize Allah'ı hoşnut edecek bir şey söyle ki ona uyalım ve bu sayede bu sıkıntıdan kurtulalım dediler. O da bunu Allah'a sordu. Allah ona, onlara de ki, benim hoşnutluğumu istiyorsanız fakirleri hoşnut edin. Siz onları hoşnut ederseniz ben hoşnut olurum. Onları kızdırırsanız ben kızarım diye vahyetti. A akıllılar, beni dinleyin. Siz hep fakirleri kızdırıyorsunuz. Bununla birlikte Allah'ın sizden hoşnut olmasını istiyorsunuz. Böyle yaparak Allah'ın hoşnutluğunu elde edemezsiniz. Aksine onun gazabına uğrar, debelenip durursunuz. Sözümün sertliğine katlanın ki kurtulasınız. Sebat gösterip olduğu yerde durmak, bitki olmak demektir. Ben mürşitlerin sert ve hoşa gitmeyecek sözlerinden kaçmadım. Bunun yerine dilsiz ve kör oldum. Onlardan bana birçok sıkıntı geliyordu da sessizce duruyordum. Sense hem onların sözlerine katlanmıyor hem de kurtuluşa ermeyi istiyorsun. Hayır, yararına ve zararına olan her şeyde kadere rıza göstermedikçe, nasibin konusunda Allah'ı suçlamayı bırakarak mürşitlerin yanında olmadıkça ve bütün hallerinde onlara rıza gösterip uymadıkça kurtuluşa eremezsin. Bunu başarabilirsen dünyada ve ahirette kurtuluşa erersin. Söylediğimi anlayın ve uygulayın. Pratiğe yansımayan anlamanın hiçbir yararı yoktur. Samimiyetsiz amel boş bir tamahkarlıktan ibarettir. Tamah, tamah kelimesinin bütün harfleri boştur ve içinde bir şey yoktur. Senin sahte süslerini halk bilmez, sarraf bilir ve senden sakınmaları için halkı uyarır. Sen Allah'a birlikte sebatlı olsan onun lütfundan harikalar görürdün.
Yusuf yakalanıp köle yapılmaya, zindana atılmaya ve zillete sabredip Rabbinin tasarrufuna rıza gösterince şan ve şerefe erdi ve hükümdar oldu. Zillet içindeyken yüceldi, ölüyken dirildi. Sen de dinin kurallarına uyar, Allah'la birlikte sebat edersen, ondan korkup ondan beklersen, nefsine, hevana ve şeytanına karşı gelirsen, içinde bulunduğun bu aşağılık durumdan başka bir duruma geçirilirsin. İstemediğin durumdan kurtulur, istediğin duruma erersin. Çalış ve gayretli ol. Gayretli olursan iyilik sana kendiliğinden gelir. Kim arar ve gayret ederse aradığını bulur. Helal lokma yemek için çaba göster. Çünkü helal lokma senin kalbini aydınlatır ve onu karanlıktan kurtarır. En yararlı akıl, sana Allah'ın nimetlerini tanıtan, nimetlere şükretmeni sağlayan, nimetleri ve nimetlerin büyüklüğünü itiraf etmene yardımcı olan akıldır. Oğlum, kim yakin gözüyle Allah'ın bütün kısmetleri insanlar arasında çoktan paylaştırmış ve bu işi sonlandırmış olduğunu bilirse, ondan utanarak hiçbir şey istemez. Ondan bir şey istemek yerine onu anmakla uğraşır. Nasibini hemen vermesini ve başkasının nasibini kendine vermesini istemez. Onun adeti sönüklük, sessizlik, saygı ve itirazı terktir. Hiçbir konuda şikayetini insanlara iletmez. Bana göre insanlardan kalp yoluyla dilencilik etmek, dille dilencilik etmek yerindedir. Gerçekte ikisi arasında hiçbir fark yoktur. Yazık sana, utanmadan Allah'ı bırakıp başkalarından istiyorsun. Halbuki Allah sana onlardan daha yakındır. Gizli bir hazinen varken sen insanlardan ihtiyaç duymadığın şeyleri istiyorsun. En ufak şeylerde bile fakirlerin safına giriveriyorsun. Öldüğün zaman rezil olacaksın ve gizli saklı bütün malların ortaya çıkacak ve lanet seni her yanından saracak. Akıllı olsan Allah'ın karşısına küçücük bir imanla çıkmak için gayret ederdin. Salih kimselerle birlikte olur, onların sözlerine ve fiillerine saygıda kusur etmezdin. İnancın dal budak sarıp yakinin olgunlaşınca da Allah seni kendine seçer, edebini, kalbinden gelecek emir ve yasakları üstlenirdi. A gösteriş putuna tapan, sen ne dünyada ne de ahirette Allah'a yakın olmanın kokusunu bile duymayacaksın.
Ey insanları Allah'a eş tutup kalbini onlara çeviren! Onlardan yüz çevir. Çünkü onlardan sana ne yarar ne de zarar gelir. Onlar sana ne bir şey verebilirler ne de nasibinde olanı engelleyebilirler. Şirk kalbinden bir an olsun ayrılmazken tevhid davası gütme. Bu davadan hiçbir şey elde edemezsin.